Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Oya. Bugün sizinle çok böyle değişik bir video paylaşacağım. Çünkü ilk defa üniversiteye başlıyorum biliyorsunuz ve üniversitemin ilk günü. Aynı zamanda Amerika'dayım. Yani bilmeyenler için Drexel Üniversitesi'nde okuyorum. Ve böyle bilmiyorum, başta gerilmiştim böyle insanların yanında çekeceğim diye ama herkese böyle söyledim vlog çekeceğim falan. İnsanlar ben de çıkmak istiyorum falan dedi. O yüzden mutluyum bu konuda. E, İngilizce konuştuğumuz yerlerde aşağıya zaten altyazı ekleyeceğim sizin için. Şimdi kahvaltıya doğru yürüyoruz. Hazırım. E, dersime bir saat yirmi dakika falan var. Yani erkenciyim. Zaten kendi kendime kalktım alarmsız. E, öyle yani. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Okay, so right now we're at the breakfast. I'll show you what I eat. It's like this healthy. And here is uh, my friend Gaso. I'll show you her.
Hi.
<laughs> Hi. So it's our breakfast.
<laughs>
<laughs> Yeah, you're gonna get used to this. Don't worry.
Uh, yeah, probably. <laughs>
<laughs> Evet, kahvaltıyla işimiz bitti. Şimdi ilk dersime yürüyorum. İlk dersim matematik arkadaşlar. <laughs> Mat- matematik e, şey, Introduction to Analysis one diye bir şey ve nedensiz bir sebepten dolayı Business Center'da, yani ne işimiz var orada bilmiyorum. altı dakika yürüme gösteriyor. Yani bayağı yürüyeceğiz bu yıl bakalım. Şimdi işte derse yürüyorum. Tekim çünkü e, benimle ortak ders alan arkadaşım gelmedi. Ben de o yüzden çıkmak zorunda kaldım. Çünkü erken gitmek isteriz yani. yirmi dakikam falan var. yirmi beş dakikam. Yürüyorum. Kayboldum galiba.
Evet arkadaşlar, ilk ders bitti. Our first lesson is over. It was uh, math. And I learned that we have a quiz next Friday, so I'm not really happy, but like I think the uh, classes will be easy. Like I wanna think like that. And now we're uh, walking to our other class, which is psychology, and it's closed, I guess. So yeah. Evet arkadaşlar, biyolo- e, psikoloji dersinden çıktım şimdi. Bayağı iyiydi, ben bayağı beğendim yani, kadın çok tatlı bir öğretmenim var ve şey böyle hani bayağı chill, hani böyle notlar konusunda falan hoşuma gitti yani, bayağı içimi rahatlattı altı tane matematik quizinden sonra. Şimdi biyoloji dersim var, biyoloji dersine <laughs> yürüyoruz. <laughs> And here is Hussein, but we don't have the same class now, so yeah. Okay, so so now our bio class is over and we had the same class with Victoria, so we are happy now. But we have to buy some stuff, so that's not really great news.
No.
Hey, and it's Yubi here. Okay, so we're now heading to lunch and that's it, yeah.
Wait, I was just like,
Okay, so now we're at lunch and here are party people.
hello.
<laughs> Hey. Evet, şimdi şeye gidiyoruz, Bookstore'a. Yanımda Beril var ve Türk. Evet.
Az bulunan bir şey o yüzden.
Az bulunan, buralarda nadir, çok rastlayamazsınız o yüzden.
Özlüyor insan.
<laughs> Evet. Yeah, shopping time. Shopping time, expensive shopping time. Her şey çok pahalıydı. Biz de hiçbir şey almadık. <laughs> Online alışveriş. Büyüktü. <laughs> Ne bak. We are out of the library, guys, because like uh, we couldn't shout. It was hard. Uh, <laughs> and now we're going to get some free stuff because that's all we do, like <laughs> buying free stuff. <laughs> So that's like that. And then we plan on going to the gym. People, yeah, we'll see. We'll see about that. Ee, beleş sandığımız şeyi bize vermiyorlarmış da arkadaşlar. <laughs> O yüzden şimdi herhalde yurda gidiyoruz. Sonra da gym.
That was so
Gym, gym. İnşallah. Öyle yani, iyi bir gün. Productive yani. Arkadaşlar şimdi üstümü değiştirdim çünkü gym'e gidiyoruz. Normal üstümde tişört var. Şort giydim ve spor ayakkabı. Yanıma da bir tane çanta alacağım. İçine e, tişört koyuyorum ki hani orada terlersem değiştireyim, bütün yolu geri yürümeyeyim. Bu arada çok üzgünüm yani, bir İngilizce bir Türkçe konuşuyorum ama hani arkadaşlarım da şey yapmasın istiyorum yani, yabancılamasın. O yüzden siz alt yazılardan okursunuz zaten. Öyle yani, şimdi gym zamanı.
We are going to the gym. Okay guys, now we're done with the gym and we're uh, we're going to dinner because we are hungry. Arkadaşlar şimdi yemek yedik de ben çekmeyi unuttum maalesef. Ee, öyle. Şimdi yemekteyiz. Arkadaşlar bir, bir buçuk saattir falan yemekte oturuyoruz. Çünkü o kadar fazla insanız ki sürekli birileri geliyor. Birileri gelince de onlarla oturmaya devam ediyoruz. O yüzden hava karardı yani. Şimdi e, yurda gidiyoruz. Ben şeyimi alacağım.
Bye. I gotta go.
Okay. Ben e, şeye gideceğim. Yurda bilgisayarımı alacağım. Ondan sonra aşağıda buluşacağız. Biraz işte herkes kendi işini yapacak yani öyle konuştuk. O zaman görüşürüz. Yurda geldim. Eşyalarımı aldım. Ve şimdi e, şey Racelon diye bir yer var bizim yurtların orada. Oraya gidiyorum. Orada video editleyeceğim. E, yani umarım video çok kısa olmaz. Bu videoyu da bilmiyorum ne kadar uzun olacak ama bir tane yurda yerleşirken video çekmiştim. Onu editlemek istiyorum. İnşallah. O yüzden şimdi oraya doğru gidiyorum. Öyle yani. Okay, so now now we're sitting and we have to do our own stuff.
I.
Hi. Arkadaşlar maalesef yurda dönüyoruz. Yani gerçekten burası çok sıkıcılaştı. Ve oryantasyon haftası bittiğinden beri ve yapacak hiçbir şey yok. Yani herkes odasında, kimse yok. O yüzden şimdi odaya gidiyoruz. Artık çok bir şey yapmam diye düşünüyorum. Okay guys, so now we are out of the dorm finally <laughs> and we're going to another dorm. So like it's so much fun, uh, but it's fun. Yeah, we're walking. Evet arkadaşlar, günümüzün sonuna geldik. Yurda döndüm. Şimdi o yüzden videoyu da burada kesiyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Biliyorum çok uzun olamıyor. Çünkü yani böyle sürekli çekemiyorum ve hani dersler olunca derste de çekemiyor insan. O yüzden video önerilerinizi aşağıya bekliyorum. Ee, beğenmeyi, tabii ki abone olmayı ve e, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.